Arkadaşlar açık gördüğünüz gibi. Şimdi programa gelelim. Programımızı açıyoruz. Programımızı açtık. Şimdi arkadaşlar yeraltı tarama yapacağız ya da gerçek zamanlı tarama ne demek? Canlı tarama arkadaşlar. Şöyle bastığımızda burada canlı tarama yaparsın. Biz bir bağlanalım Bluetooth'a. Bakın Bluetooth'a bağlandı arkadaşlar. Biz ama canlı tarama yapmayacağımız için canlı pointer demek yani arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Yeraltı tarama yapacağız. Şurası arkadaşlar kayıtlı dosyalar burada gözükür. Orayla işim olmayacak. Burası da dil seçimi. Çok basit gördüğünüz gibi. Biz Türkçeyi seçtik. Burada yeraltı tarama yapacağız. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar adım mesafesi diyor. 30 santim. Bir adım atacağız 30 santim demek. Şimdi burada 300 300 yazıyor arkadaşlar. Nasıl genişlik, yükseklik diyor. Burada yani şimdi ne yapacağız burada biz? 3 metre ile 6 metre genişlikte burayı biz şimdi veri vuracağız. Adım sayısını biz burada 11 yapmışık. Bunu 10 yapalım arkadaşlar. Şöyle indiriyoruz. Bakın 10 yaptık. Tamam dedik. Şurayı da yapalım. Burayı da gelelim arkadaşlar. Burayı da 10 yapalım. 10 yaptık. Burayı tamam. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Şuradaki yere basacağız. Burası okeyleniyor. Bak bağlandı. Bluetooth'e şu anda bağlandı. Şimdi vururken arkadaşlar örnek al diyor. Ben sansürü orada gelelim, orada çekelim. Şöyle gidelim orayı. Gelelim. Mezar işaretini vuracağız. Gelelim. Gel şurayı kapağı göster. Kapağın yanından başlayalım. Benim yanıma gel. Bakın şimdi. Arkadaşlar şimdi karşıdan beni bir çeksene. Bir örnek, sadece basmayacağım. Şöyle bakın. Şimdi şunu elinize aldığınızda arkadaşlar başka 3D görüntülemelerde şuradan basıyordunuz. Bastığınız zaman şöyle basarken ne oluyordu? Şurada düğmesi vardı veri vururken. Basarken şöyle yamuluyordu. Yamulduğu zaman görüntüyü tam çekemiyordunuz. Şimdi bendeki süper tecrübe ne yaptırdı size? Size dedik ki kardeşim bunu basarken burada oldu mu düğme, bunu basıyorsun. Görüyorum bu böyle yamuluyor. Ne yaptık bunu? Ben şimdi görürken sadece bunu tutacağız böyle bakın. Şöyle dik 30 santim yukarıdan telefonda basacağız. Şimdi gelelim buraya yanıma. Şimdi arkadaşlar deriye başlıyoruz. Şunu 30 santim yaptım. 1. Açıldı, vurdum. Attım bir adım daha 2. Bakın. 3. Bak burada kırmızılık verdi. 4. Bakın. Veriyi vuruyorum. Adımımı atıyorum. Bakın. Tamam. Şimdi bu yana geçelim. Şimdi bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar? Net. Şimdi mavide boşluğu görüyor musunuz? Alan tarama boşuna burada çıldırmıyormuş. <laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar? Evet, şimdi bu yanı geçelim. Tamam. Şimdi bu yanı geçeceğiz. Bak arkadaşlar, burası mezarın içi. Çok boşluk var. Evet. Burada tamam. Şimdi bu veriyi tamamlayacağız daha. 1, 2, 3, 4 şeyimiz kaldı. Evet, şöyle geçelim. Evet, 2 tane kaldı. Çok güzel bak, elle basıyorsun, adımını atıyorsun. Sansür hiç. Evet, bak net. Çok kolay kullanım menüsü. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi verimizi verdi. Şöyle gelelim. Metalı verdi. Şimdi buradaki verilerde nasıl anlayacağız arkadaşlar? Bakın.
Burada verilen eksi verilmiş. Eksi verildiği zaman burada mezar odasının olduğunu bize net olarak burada bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Net olarak burada metal ve boşluğun içindeki bakın net. Şöyle bakın. Bak boşluğun içinde metal, şurası kırmızı metal olarak net burada görebiliyoruz. Şu ızgarayı bir kapatalım. Bakın şu ızgarayı bir kapatalım. Izgarayı kapattık. Evet. Alın. Net. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? O da net olarak burada ne dedi? Ben dedi zirve adamı buradayım dedi. Bak odanın şeklinde, çünkü boşluğun içinde odanın net olarak odayı burada tespit edebildik. Görüyorsunuz net olarak. Şuraya bakın arkadaşlar ya. He? Bakın. Şu anda boşluk mavi, altta metal ve içeride arkadaşlar odayı net olarak burada tespit ettik. Net görüntü, net çekim buna derler. Zirve adamı gene yaptı yapacağını. Bakın şu şekil alttan görüyor musunuz? Net olarak burada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Odanın metalın mavi boşluğun içinde şu anda gözüküyor herhalde tam net değil mi arkadaşlar? Net gözüküyor. Belli değil mi? Net olarak arkadaşlar bakın. Mavi boşluğun içindeki görüyor musunuz? Kırmızı bunlar metal altta kalıyor. Üst tarafı boşluk, alt tarafı metal, net olarak burada görebildik arkadaşlar. Arkadaşlar dediğimiz gibi bunu da görüntüledik. Çok kolay bir programı. Zirve dediğimiz gibi karşıdan şöyle tutuyoruz. Karşıdan çek beni. Bakın arkadaşlar soldan başladık. Alıyoruz şunu bakın. Şu şekil bir adım attık. Telefondan basıyoruz. Bir adım attık, telefondan basıyoruz. Bir adım attık, telefondan basıyoruz. Ve bir arkadaşlar 3D arkadaşlar 15 metreye kadar derinlik, mahzen, oda, mağara bunları tespit edebiliyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası şarj yeri, şurasını kapatabiliyorsunuz. Buradan da açma kapama yeri, Bluetooth'la bağlanıyorsunuz. Çok güzel. Çünkü bazı böyle cihazlarda buradan bastığın zaman, elinle attığın zaman adımı bükülüyordu buradan tuşunda. Bunu ben çünkü başımıza çok böyle boş veri aldığımız için bu sistemi böyle yaptım. Atıyorum bir adım, atıyorum, telefondan basıyorsun. Mükemmel. Zirve 1 3D arkadaşlar hizmetinizde. Şimdi dediğim gibi şunu sen uzaktan çek biraz. Ha orada. Şöyle durayım.
Buraya attı. Devam ediyorum. Duvar. Görüyor musunuz arkadaş? Çıktım. Duvar hareketi budur. İçeri girdim. Bakın arkadaşlar. Bu boşluk. Şimdi değerliye geldim. Bakın. Değerli de döndü. Bakın. Az önce metalde tespit ettiğim yer burası hızlandı. Uuu. Bakın çıkıyorum. Boşluğa geçti. Bakın. Mezarın üstündeyim ama mezarda acayip gaz var arkadaşlar. Çünkü Zirve 2 Pro çok çıldırıyor. Gidiyorum. Bakın durdu. Nasıl yön değişiyor? Arkadaşlar hızlanmaya bakın. Bakın. Neredeyse elimi sallıyor. Mükemmel. Zirve 2 Pro, Zirve 1 3D arkadaşlar görüntüleme cihazı. Zirve 1 arkadaşlar 3D Pulse derin arama dedektörü. Zirve 1 alan taramayla hizmetinizdeyiz. Zirve 2 Pro tekli kullanım, Zirve 1 çift kullanım. O biraz daha ustalar için aynı şekil çiziyor. Bu da Zirve 2 Pro daha yeni başlayacak ya da ben tekli kullanmayı severim. Ama ben mezar açmıyorum. Sadece burada size bir örneğini gösterdim. Burada amaç size eski kavimlerin burada neler kullanmış, bunları size ne için kullanılmış bunu tanıttım. Zirve 1.3'le hizmetinizde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar.